Bu da düğün evi tefçisi, ölüm evi yasçısı.
Cenaze seviyor bence. Şşt.
Duyacak.
Konuşmayın öyle, çok ayıp.
Aa.
Hay Allah. Çok yakınınız mıydı?
İkinci dereceden kuzenimdi.
İkinci derece mi? Çok da yakın değilmiş ama şey. Oldu herhalde, çok zor tabii, yine zor. Başınız sağ olsun. Allah affetsin, yalandan ağlayayım. Geldi mi gelin hanım?
Fatih onlar arkadan gelecek.
Erkekler de kış bahçesine doğru gidiyordu ve bir haremlik selamlık olmuş galiba.
Ben dedim. Yani çalışanlara dedim oralara sandalye koyun diye. Yani haremlik selamlık olsun diye değil de rahat etsin insanlar diye.
Ha, buz gibi hava, üşürler o yüzdendir.
Camlı bir yer. Ben gelirken gördüm.
Kapalı. İçim üşümez.